Meşhur sesli sorumuz.
Ha.
Stüdyomuzdaki sesi dinliyoruz. Daha sonra soru geliyor.
Bak bunu çok hayal etmiştim.
Bakalım ne gelecek?
Bana ne çıkacak diye.
Bakalım sana ne çıkacak, ben de merak ediyorum.
Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, digel yarim. Yolu dolan dolandır le, deloy loy, deloy loy, civan yarim. Yolu dolan dolandır le le, deloy loy, deloy loy, güzel yarim.
<laughs> Allah'ım.
Kemal Sunal dinlediğiniz Maden Dağı adlı türküyü hangi filmde seslendirmiştir? A. Bekçiler Kralı, B. Yedi Bela Hüsnü, C. Çöpçüler Kralı, D. Kapıcılar Kralı.
<laughs> Ben bu şarkıyı, yani türküyü e, zaten bu filmler evimizde izlendiği için bir buçuk yaşında söylemeye başlamışım yani. Ve çok büyük bir Kemal Sunal hayranıyım. En sevdiğim filmi Kapıcılar Kralı'dır. Ama orada olmadığını biliyorum. Ay. Sürem o kadar mı kaldı? Ee, çöpçüler, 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 e, çöpçüler, Çöpçüler Kralı, Çöpçüler Kralı.
İstersen joker kullanalım ya da emin değilsen Çöpçüler Kralı mı dedin? Son kararın mı?
Son kararım. C.
Son kararım peki.
Çöpçüler Kralı. Yani bilemezsem çok üzülürüm zaten ya. Bak. Gerçekten üzülürüm. Burada gol yersem gerçekten çok üzülürüm. <laughs>
Joker kullanmaya
Evet ama seyircimiz hani en azından yüz binde falan.
gerek kalmadı.
<gasps> Şükür. <laughs> Yani biz Kemal Sunal'la büyüdüğümüz için tabii ki bu.
Kazasız, belasız barajı geçtik.
Oh. Oraya geldim değil mi?
Evet, geldin. Ve çok avantajlısın.
Allah'ım şükürler olsun. Tamam. Oh.
Bütün jokerlerin duruyor, üstüne üstlük bir de barajı geçtiğin için çift cevap joker hakkını da kazanmış oldun.
Tamam.
Yani dört tane, dört tane aslan gibi jokerimiz duruyor.
Tamam.